Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle en hızlı blok kırma yarışını yapacağız. E, tam tamına e, otuz saniyede e, kaç blok kıracağız onu merak ediyorum. E, neyse hemen başlayalım. Şunu saymayacağız. Ve başlıyoruz.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torba.
Kırabilmişiz. Tam tamına şöyle. Hmm. Şimdi arkadaşlar e, neyse durdurmayayım videoyu. bir, iki, iki dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
They're all around me, circling like vultures. They wanna break me and wash away my colors. Wash away my colors. Take me high and I'll sing, oh you make everything okay, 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 okay. We are one and the same, oh you take all of the pain away, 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 away. Save me if I become my demons. I cannot stop this sickness taking over. It takes control and drags me into nowhere. I need your help, I can't fight this forever. I know you're watching, I can feel you out there. Take me high and I'll sing, oh you make everything okay, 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 okay. We are one and the same, oh you take all of the pain away, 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 away. Save me if I My demons take me over the walls below. Fight forever, don't let me go. I need a savior to heal my pain. Will I become my worst enemy? The enemy.
yüz altmış sekiz blok kırabilmişiz arkadaşlar. Tam tamına altmış saniyede. Pardon, otuz saniyede mi? Aynen otuz saniye tam tamına yüz altmış sekiz blok kırabilmişiz. Bizim rekorumuz yüz altmış sekiz arkadaşlar. otuz saniyede benim rekorumu geçebilen varsa arkadaşlar yorumlar kısmında yazarsa çok mutlu olurum. Ancak hile yapmasın lütfen. Hmm. İsterseniz son bir kere daha baş, e, kırmaya başlayalım. Ha, şunu saymayacaktık. yüz altmış yedi. Evet. yüz altmış yedi. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi başladık. Evet arkadaşlar, bu kez de e, jitter yapmadan kırdık. Bu kez bu kadar da bu kez gelebilmişiz. Baya güzel bence. Bu kadar kırmak bence iyi. Ee, evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Coin'le size elveda diyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın ve bay bay.